Müşteri sayfası, kliniğinize gelen hasta sahiplerinin bilgilerini detaylı bir şekilde kaydedip yönetebilmeniz için oluşturulmuştur. Bu sayfada tüm müşteriler liste halinde görüntülenir ve üstteki arama alanı sayesinde isme göre hızlıca filtreleme yapılabilir. Her bir müşteri satırın, müşterinin adı soyadı, telefon numarası ve kayıt tarihi gibi temel bilgiler yer alır. Müşterinin detaylı bilgilerine ulaşmak için ilgili müşterinin göster butonuna tıklamamız gerekiyor. Müşteri detay sayfasında müşteriye ait tüm bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Tekrar müşteriler sayfasına dönelim. Yeni bir müşteri eklemek için sağ üst köşedeki yeni müşteri ekle butonunu kullanabilirsiniz. Açılan formda ad, soyad, telefon numarası, e-posta gibi iletişim bilgilerini girip kaydetmeniz yeterlidir. Müşteri bilgisini düzenlemek isterseniz ilgili müşterinin düzenle butonuna tıklayarak düzenleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz.